Sayın Pamukkale Belediye Başkanım, Üniversitesi İnsan ve Toplum öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz.
O bayrağı yaşatan da sadece üstündeki kan değil, sonraki gelecek nesillerin akıtılacak kanıdır.
Toplumlar da tıpkı insanlar gibi bunalım dönemlerinde hatıralara sığınırlar ve geçmişin hatıralarından kendilerine bir ders çıkarırlar.
Akif'in şiirlerinde kimleri görüyoruz? Akif'in kendisini ve ailesini görüyoruz.
Girişte şöyle söyledik. Bu bayraktaki kırmızı renk şehitlerimizin kanından gelmiş. Ve bu bayrağın anlı şanlı dalgalanması için üzerimizde çok büyük sorumluluklar var. Bu sorumlulukların gereğini yerine getirmek zorundayız. Bize gevşeklik yakışmaz. Bize adam sen de boş ver, nasıl olsa her şey olup gidiyor demek yakışmaz. Bize nasıl olsa öğretmenlerimiz, hocalarımız bizi idare ediyorlar, puanlarımızı nasıl olsa veriyorlar demek yakışmaz. Bize yakışan nedir? Bize yakışan neslimize sadık bir şekilde, aslımıza sadık bir şekilde, ecdadımıza layık bir şekilde, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emir ettiği bir şekilde çalışmaktır, çalışmaktır, çalışmaktır ve bu vatana, bu bayrağa sahip çıkmaktır. Eğer sahip çıkmazsak şairin söylediği gibi o vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan o vatan asla batmayacaktır. Biz sizlere inanıyoruz ve güveniyoruz. Geleceğin emin ellerde olduğunu biliyoruz. Sizler sayesinde ülkemizin muasır medeniyetler seviyesinin çok çok üstüne çıkacağını da biliyoruz. Gerek sel afetinde, gerek deprem afetinde hayatını kaybetmiş olan bütün o insanlara Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Bize bu güzel toprağı, bu cennet vatanı emanet eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşlarını ve İstiklal Marşı gibi muhteşem bir eseri bizlere armağan eden ve hayatını da kaybetmiş olan milli şairimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Kıymetli hocam diyorlar, sayın araştırmacılar, hocalarımız.